Güzel olmamış mı ya? Say. Vuruyor. Yapamadım. Ben mesela porno izlemek için de burayı kullanıyorum. Ya burada yanda çıksaydı altta X X X falan böyle. Amatör hat falan.
Should I stay or should I go?
Göstereyim. Şu arabanın şurasına geçeceksin tam.
Tamam.
Sonra ucuna E yapacaksın.
Ucuna E yapacağım.
Sonat bunlar kafası hariç kanka.
Tamam şimdi git amına kodum eşeği. <laughs>
Aa, eşek oldum lan. Sik mesela. <laughs> Tamam beni indir tamam. Amına kodum onu. Ne var abi? Ne istiyorsun?
Çalışayım mı? Yakmaya çalışayım mı?
Ağaçları kırıyor lan ağaç. Çok güzel çok güzel.
<laughs> Amel defterini kapadı Arif. Ananı sikim. Ananı sikim Fırat.
Sen okla okla.
Ne okla?
Bir kere vurdu bir kere. Ben buraya nasıl geleceğim ya?
Fırat. Arif tek attın ha yarata.
Lan kayıp ya bu.
Saat tamam gir.
Hiç mi yok?
Var var. O yirmi tane var. Neredeydi lan? Şurada şurada nereye gidiyorsun?
Nerede lan?
Dın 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 dın. Dın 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 dın.
Meşale kimde var?
Meşaleci biriniz olsun. Baba oklayacak.
Dodge. Allah yirmi iki canım kaldı. Kaç kaç kaç. yirmi iki canım kaldı. Gel.
Çık çık çık. Ananı çık. Oy! Çok korkunç değil mi lan? Amınıza koyayım arkadaşlar. Vereceğiniz elmanın ta amına koyayım sizin ya. Gitti bütün canım. Gülme orospu çocuğu.
Çatıya bakıp dumanın gidişine baksana Sonat. Adam bu fizik motorunu bile düşünmüş amına.
Hakikaten ha.
Oha.
İki yerden gidiyor ay.
Ben de mimaride onu düşündüm bu arada.
Ha ha.
Kuşun kendisi harika oğlum.
Modern.
Bak kanatlara falan bak. Renklere falan. Ve bu oyun beş yüz megabayt ya.
Ya.
Oyun o kadar nasıl beş yüz megabayt?
Sonat R T X açık mı?
Hatun iyi ya.
Açık. Oğlum bu oyun beş yüz megabayt ise diğerlerinde bizde kesin Bitcoin kastırıyorlar ha.
İbneyi bir yakalasam. Ö
Ne yapıyorsunuz <laughs> amına koyayım? Siz de Kürt. Ay.
Hayır hayır. Şey koy, şey koyacağım da. Yemek pişireceğim orada. Yemek pişireceğim diye yumruk attım.
Güzel geri vites Fırat'cığım.
Aynen amına koyayım.
<chuckles> Aynen yuttu.
Ben var ya, yuttum ya yuttum.
Sakın bak.
Yuttu, yuttu. Tam yuttu ama tam yerinde yuttu bu sefer.
Yerinde yerinde. Yok bir şey.
Oğlum bir hayvan sesi var ama Fırat. Domuz desem değil. Babaannen desem değil.
Aha geyik. Ananı sikeyim Fırat! Hoşt! Oha! Fırat troll varmış oyunda.
Troll mü?
Troll boyum kad ne boyum? Dört adam boyu troll var.
Gelme gelme.
<laughs>
Gelme buraya gelme.
Geliyor mu o? Oha oğlum. Ağaç kadar. Nasıl ama? Bak burası liman. Buradan geldi. Şu çatıda bir yarraklık vardı. O düzeldi mi? Düzelmemiş. Baba Zeki. <laughs> Zeki Zeki'nin hayatımızdaki özeti yani. Hayvan gibi tamir ediyor. Herkes geldi bam. Kraliçe arıyı avucuna almış.
Aa.
Bütün arılar da böyle etrafına toplanmış.
Oha lan.
Vay arkadaş. Rüyama girdi G G. Bir tane soksa adam öldü, bir tanesi soksa. Bu
Demek İngil yani Angle, Angle toprağı. Ondan sonra mesela Hollanda, land İngilizce'de toprak. Hep mesela Avrupa'daki isimler öyle. Şunun toprağı, bunun toprağı.
ya ne anlatıyorsun amına koyayım ya?
Ne boş yaptın ha?
Öyle. Öyle işte gece bir otuz yedi boşu.
Bebeğim ne güzel anlatıyordu ha.
Sıra bana.
Arif sağ esprisi mi yaptın sen?
Lan niye ona vurdum? Niye ona vurdum?
Sen az önce
Yalanı yakalım aha. Akar gider ömür son gelir be. Gerçek nedir öğrenince?
çok aşağı bakıyorsun ama. Hangi bu çocuğu? Sesin güzelmiş, hiç beklemedim. Ne sandın ya? Çünkü mesela ben, ben çöp vergisi veriyorsam o vergiyle çöpümün toplanması lazım. Bekarlık vergisi veriyorsam o vergiyle benim karaya götürülmem lazım.
Yere buz direnci attım.
Fırat ben de sana atıyorum.
Tipi mi başladı?
Aldım ben.
Kar mı başladı? Bunu da mı modellediniz?
Egrosunu aldım.
Orospu çocukları beş yüz megabayt her şeyi sığdırmışlar.
Yanıyorum amına koyayım ya.
Aldım aldım. Egro bende.
Kar... Ateşler sende. Logo değişmiş. Ben de diyorum Sonay yayın açmadı mı? Sonay mı? Taşak iki şeyle yazılır arkadaşlar.
Değil. Sonat'ta. Ben aldım yine. Birisi de havaya baksın. Ejder'e dikkat.
Abi burada maden var ayrıca.
Ananı sikim. Oha! Ne oldu? Ejder geldi bu arada.
Ejder geldi, ejder geldi. Ejder geldi arkadaşlar.
Ejder'i oklayın. Bana bırak.
Adam beni vurup ejdere attı lan. Aga.
Darling, you got to let me know. Should I stay or should I go?